Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde proje ortamının nasıl hazırlanacağını görmüştük. Bu dersimizde sistem clock'unun nasıl ayarlanacağı hakkında bilgi vereceğim. Şimdi geçen derste hatırlarsanız D klasörümüzde example klasörü adı altında ders 1 ile bir tane proje hazırlamıştık. Burada tekrar açalım bakalım. Gördüğünüz gibi boş bir proje yer alıyor. Şimdi bunu kopyalayalım. Bunun üzerinden devam edelim. Ders 2 diyelim. Şimdi arkadaşlar projemize başlarken ilk önce C'nin standart kütüphanelerini ekliyoruz. Include ioh, stdint h, include. Şimdi bunları ekledik. Buradakiler stdio bildiğiniz standart kütüphanemiz. Burada stdint h içerisinde işte Keil'de kullanılan unsigned int 32 vesaire gibi değişkenlerin type def'leri bulunuyor. Burada da bool değişkeninin type def'i bulunuyor. O yüzden bunları standart olarak ekliyoruz. Şimdi <clears throat> hatırlarsanız include dosyalarını burada göstermiştik nerede olduğunu. Şimdi bizim sistem clock'unu ayarlamamız için gerekli olan kütüphane şu şekilde yazalım. Include driverlib slash sysctl, yani sistem kontrolün fonksiyonlarının bulunduğu header dosyasını ekliyoruz ve normal main fonksiyonumuzu yazıyoruz. Genelde merak edilen bir konudur şuradaki void neye yarıyor diye. Buradaki void şudur ki main fonksiyonu hiçbir şekilde bir parametre almıyor demektir. Bunu yazmasanız da olur fakat C'nin standartlarında bu şekilde belirtilmiştir. Şimdi <clears throat> sistem clock frekansını ayarlamadan önce işlemci mikro denetleyicimizin sistem clock'unun bir diyagramını görelim isterseniz. Şöyle data sheet'ine geldiğimizde sistem kontrol, clock kontrol.
Şöyle gördüğünüz gibi bir diyagramımız var. Şimdi biz burada bir main osilatörden bir de internal osilatörden sistemimiz nasıl beslenecek bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi bir main osilatörümüz var. Bu PLL ile 400 MHz'e çıkıyor. İkiye bölünüyor ve buradan sistem clock'una gidiyor. Aynı zamanda bir de internal precision osilatörümüz var 16 MHz'lik. Bununla da birlikte beslenebiliyor. Şimdi biz ilk önce main osilatörle, daha sonra da precision osilatörle örneğin 40 MHz'e mikro denetleyicimizi set edelim. Şimdi tabi bunları yani TivaWare kütüphanesini detaylı olarak görebileceğiniz bir dokümanımız da var. Bu dokümanda bu TI klasöründe docs adı altında Peripheral Driver Library şeklinde bir PDF dosyasında bulunuyor. Burada bütün peripheral'larla alakalı olan example'lar mevcut. Gördüğünüz gibi. Şimdi sistem clock'unu ayarlayalım. Şu şekilde sysctl clock set parantez açıyoruz. Bizden bir config istiyor. Şimdi bu config'in parametre dediğim gibi TivaWare Driver Library'si içerisinde zaten mevcut. Burada şu şekilde girelim. System Control Use PLL, PLL kullanacağız. System Control Main Oscillator, System Control XTAL 16 MHz. Yani diyoruz ki PLL kullanacağız. Main oscilatörden besleyeceğiz. 16 MHz'lik bir kristal takılı ve şimdi 16 MHz kristal takılı. Bu şekilde PLL aktif olduğunda ne demiştik? 200 MHz'e çıkıyor PLL ile beraber. Biz bunu eğer ki 5'e bölersek 40 MHz'lik bir frekans oluşturmuş. Şimdi oluşturduk. Hemen bir derleyelim.
Buradaki şu warning gelmesi iyi oldu. Bu sadece derleyici ile alakalı. Sadece diyor ki kodun bittiği yerde bir tane fazladan satır olsun. Şimdi böyle bir hata aldık. Tekrardan yapalım. Bakın ne diyor? Could not find an Cortex M device in the JTAG chain. Diyor ki sizin cihazınız takılı değil. Cihazımızı takıyoruz. Hemen burada debugger'da kontrol ediyoruz. Sterilized ICDI. Şimdi yükleyelim. Evet, yüklendi. Şimdi <clears throat> tabii biz bunun gerçekten 40 MHz'e set edildiğini nasıl anlayacağız? Nasıl emin olalım? Şöyle bir şey yapalım. Biz frekansımızı bir değişkene set edelim. Şöyle ki uint 32T, yani unsigned 32 olacak şekilde bir değişken, buna sys clock diyelim. Burada da sys clock eşittir sys ctl clock get fonksiyonu kullandığımızda set edilmiş olan sistem frekans değerini bu değişkene atacak. Şöyle bir de while 1 yapalım. Şimdi bir debug yapalım. Evet, bir problem söz konusu. Evet, durum biraz Keil'in yapısıyla alakalı bir şey. Şimdi tekrardan debug yapalım. Buradaki bir arttırmayı sistem buraya gelebilsin diye koydum. Şimdi devam ettirdiğim zaman geldi. Neydi? Burada sistem frekansını alıp sys clock'a atacak ve biz bunu bir arttıracağız. Gördüğünüz gibi geldiğinde şöyle şunu bir kapatalım. View Watch Window Watch dediğimizde sys clock'u şöyle kendimiz tekrardan yazalım. Yazdığımızda buraya gelecek. Gördüğünüz gibi 40 milyon, bir de 1 arttırmıştık. 40 milyon 1 olacak şekilde burada bulunuyor. Şimdi bir de <clears throat> bunu internal oscillator ile beraber yapalım. Şöyle debug'ımızı durduralım. Bunu yorumlayalım. Sysctl clock set sysctl osc inc diyoruz.
Sonra sysctl use PLL diyoruz ve sysctl sysdiv 5 diyoruz. Şimdi tekrardan baktığımızda gördüğünüz gibi 40 milyon 1 oldu. Hemen bunu tekrar Launchpad'imize de yüklediğimizde başarıyla yüklendi. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.